Kımo'nun Yemekleri kanalına hoş geldiniz. Bugün size zeytinyağlı barbunya yapacağız. Malzemeler: iki su bardağı taze ya da kuru barbunya, iki orta boy soğan, iki orta boy patates, iki adet havuç, bir kırmızı biber, üç sivri biber, dört diş sarımsak, üç yemek kaşığı salça, isteğe bağlı, bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı şeker. Salça yerine domates de kullanabilirsiniz. İlk olarak küçük bir tencereye barbunyamızı üzerine su ekleyerek ocağa koyalım. Ayrı bir yerde pişirmeye bırakalım. Tavamızın içine yağımızı koyarak küp küp doğramış olduğumuz soğanlarımızı ekleyelim. Bu aşamada sarımsaklarımızı da ekleyip kavurmaya başlayalım. Soğanın rengi biraz dönmeye başlayınca biberlerini de ekleyelim. Kavurmaya devam edelim. Birkaç dakika sonra havuçlarını ekleyelim. Havucun da hafif rengi dönmeye başlayınca patateslerini ekleyelim. Birkaç dakika sonra ayrı bir yerde pişirmiş olduğumuz barbunyamızın suyunu süzüp ekleyebiliriz. Barbunyaları ekledikten sonra birkaç dakika daha kavurma işlemine devam edelim. Daha sonra salçamızı ekleyelim. Bu aşamada dilerseniz salça yerine domates ya da salçasız da yapabilirsiniz aynı yemeği. Birkaç dakika daha kavurduktan sonra üzerine su ekleyelim. Üstünü geçecek şekilde. İçine tuzunu ve şekerini ekleyip karıştıralım. Kapağını kapatıp pişirmeye bırakalım. Yaklaşık yarım saat sonra yemeğiniz pişecektir. Tüm malzemeler piştiyse servis edebilirsiniz. Servise hazır. Afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.